Ekonomik uçurumların her geçen gün arttığı değil, her geçen saat azaldığı ekonomik bir sistem kurduk. Yani insanlarımız zenginlik bizim ülkede tavandan tabana doğru inerken aslında az gelişmiş ülkelerde de böyledir. Biz tam tersine tabandan tavana doğru bir zenginlik sistemi kuruyoruz. Kurduğumuz sistemde örneğin buraya 100 tane bardağı koyduk. 80, 60, 40, 20 diye yukarı doğru sıraladık. Şimdi tabanı doğru doldurmazsak, taban boş olursa üste doğru çıkanlar, aslında zenginleştiğini zannedenler o kadar oynak bir zeminde olur ki ve buradaki bir yıkılmada, taban sağlam olmadığında bir yıkılmada en çok yukarıdan düşenin canı yanar. Bir kere zenginimizin de sağlamda olması için, huzur içinde, güven içinde olması için bizim fakirimizin de dolu dolu asgari standartlarına sahip olması gerekiyor. Asgari standartlarına sahip olmayan bir toplum üzerinden zenginleşmeye kalkmak son derece yanlıştır. Bizim sistemimiz taban dolmadan tavana doğru ilerleyemiyorsun. Bizim de zenginimiz olacak ama önce taban asgari standartlarını sağlayacak.